Şimdi Master Page'de bir tasarım yapacağız. File New Project diyorum. Web A S P nokta net Empty Web Application Web A S P Master diyorum.
Yapalım mı? Deminkini yaptığımız bir daha mı?
Demek ki yaptığım bir daha yapacağım.
Biz izleyelim.
Aha, izleyin sadece, videoyu çekeceğim. Çekiyorum. Add new item diyorum. Bir tane master page oluşturuyorum. Site bir nokta master olarak. Master page'imiz geliyor. Şunlara karışmaması için alıyorum. Head bölümünün içine kapatıyorum. Açıklama satırı haline getiriyorum. Şimdi tasarımımız şuydu. Şu tasarımı yapacaktık. Ne olacaktı? Değişen kısım sadece şu alan olacaktı. Geri kalan kısımlar sabit kalacaktı. Bunları ayarlayacaktık. Şimdi indeks sayfası hariç diğerlerini alıyorum. Metin yaptığı gibi indeks sayfasını atıp çalıştırmıyoruz. Öyle master page olmaz. Kontrol C ile kopyalıyorum. Ya da sağ tuş kopyala diyorum. Ve sağ tuş copy paste ya da buradan kontrol V tuşuna basarak buraya yapıştırıyorum. Şimdi daha sonrasında index H T M L'i not defteriyle birlikte açıyorum. Ve geliyor bakın. Şimdi ilk olarak head tag'inin içine alıyorum. Kontrol C ile kopyalıyorum. Ve Master Page'in head bölümüne kontrol V ile yapıştırıyorum. Head bölümümüz hazır.
Aynısını yaptım abi.
Nasıl yani?
Aynısını yaptım abi. İndeksi alıp atmadım. Bunların hepsini kopyalayıp yapıştırdım şahsen.
Tabii senin o yüzden yaptığın için böyle zaten. Sonra body'nin içindeki wrapper div'inin olduğu yeri alıyorum. Şu div'e kadar. Kontrol C ile ve formun içine yapıştırıyorum. Kontrol V ile. Bakın sayfamız geldi. Şimdi değişecek olan kısım neresiydi?
Body'nin tamamını aldınız.
Üst kısım.
Üst burası. Content'in içi.
Hocam body'nin tamamını aldınız değil mi?
Hı hı. Şimdi content div'ini bırakıyorum. İçindeki yerleri siliyorum. Bakın content şu arada. İçini siliyorum. Hatta kontrol X'e kesiyorum. Dursun.
Tamamdır. Sonrasında şurayı alıyorum. Bakın. Content placeholder alıyorum. Değişecek kısmına koyacağım. Yani content değişecek diyorum. Burası diğer sayfalarda değişecek alan diyorum. Ve sayfalarımı oluşturmaya başlıyorum. Geliyorum. Sağ tuş add new item. Diyorum ki web form using master page. Yani benim oluşturacağım web form master page'ten türeyecek diyorum. Geliyorum. Home page diyorum. Ve ekle diyorum. Ve buradan sitemizdeki tanımlı master geliyor. OK'ye tıklıyorum. Ve home page hazır. Sonra sağ tuş add new item web form ve ismine about nokta A S P X diyorum. Site bir master'dan türeyeceğini söylüyorum. Sonra blog sayfasını oluşturuyorum. Geliyorum. Blog nokta A S P X diyorum. Site bir master'dan türeyeceğini söylüyorum. Sonra portfolyo sayfasını oluşturacağım.
Yok ya.
Portfolio nokta A S P X diyorum. Ve son olarak da contact kısmını oluşturacağım. Geliyorum, contact nokta A S P X diyorum. Ve
Bunu Face'e atacak mısın baba?
evet, oluşturuyorum sayfalarımı. Şimdi geliyorum. H bir tagleri arasında diyorum ki büyük harfle yazıyorum. Burası kontak sayfasıdır. Ve kontak sayfamız artık hazır. Portfolyoya geliyorum. Diyorum ki burası portfolyo sayfasıdır diyorum. Bloğa geliyorum. Burası blog sayfasıdır. About'a geliyorum. Burası About sayfasıdır. Ve ana sayfaya geliyorum.
Hayır.
Ana sayfanın tasarımını da ayarlayalım. Nereden almıştık ana sayfayı? Bakın şuradan Content'in içiydi. Content'in içini kontrol C ile seçip kopyalayacağım.
Hatta ben direkt şuraya kadar bir kopyalayayım. En sondaki div'i sileyim. Bakın geliyorum, buraya kadar kopyalıyorum. Ve ana sayfayı da hazırlıyorum. Şimdi gelip artık tasarımlarım hazır. Bakın burada neyin içine yapıştırdım? Content placeholder'ın, yani değişecek kısmın içine yapıştırdım. Ana sayfadan başlayacağını söylüyorum. Set as start page diyorum ve çalıştırıyorum. Sayfamız geliyor. Bakın sayfamız geldi. Linkler artık nerede? Hepsi Site Master'ın içinde. Bakın tıklıyorum. Gitmiyor şu anda hiçbir yere. Oluşturduğumuz linkleri de Site Master'ın içinden hepsi bir yerde olduğu için tek bir seferde düzenleyebiliriz. Bakın geliyoruz linklerin bulunduğu kısma. Homepage'e homepage nokta A S P X, About'a about nokta A S P X, blog nokta A S P X.
Taba mı basıyorsun orada ne yap?
Efendim?
Orada taba mı basıyorsun? Gelmiyor çünkü.
O şey
Control Space
Abi
diyorum.
yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Geliyor. Bakın artık ana sayfamız geliyor. Ana sayfamız bu görünümde. About diyoruz. Bakın burası About sayfasıdır diyor. Blog, burası blog sayfasıdır. Portfolyo ve contact. Sayfalarımızı bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bakın diğer taraflar sabit. Değişen tek kısım content'in içi.